Çok iyi. Çok iyi.
Ah!
Çok iyi.
C M koşuyor yine. Smoke bitecek ya. Ananın.
Bravo bro.
Düştüm smoke'lara, oyna.
Ya benim reveal yine gitti aşağı.
Kesin lan.
Galiba Chamber C'de beyler.
O P mi?
Ah!
Oy.
<laughs>
İyisin.
Giriyorlar mı?
Suma açık.
Giriyorlar.
Reveal attım.
Kör oldum da Veli, Veli zıpladı galiba.
Ah be.
yüz yirmi Claw. Claw'a yüz yirmi vurdum. Uzundaydı.
Uzun. Oy!
Uzun da.
Alamadım. kırk. Uzun tarafı üç.
Aa.
Geç kaldık.
Çok iyi. Çok iyi.
Barış koşuyorum.
O da öldü sandım ben.
Site'de bir galiba.
Ah!
Çok iyi.
Ah! yüz on yedi lan oğlum, bir tane mermi tuttursam bitiyor ha.
Emre neredesin lan Emre artık gel lan.
Bir dakika ben bir davetiye hazırlayayım. Emre davetiye bekliyor galiba gelmek için abi.
Bana, benim, bana koşuyorlar galiba.
Aha.
Bir kişi burada.
Ben değilim Barış.
Sen de
İki burada.
Geri kaçtı bu. Kanka burası.
Bomba orada,
yüz
Burada burada bayağı var bayağı
bomba orada.
on dört Veyley.
var bayağı var. Sage side'da.
Veyley yüz on dört. Veyley yüz on dört bu arada. yüz on dört sonuncu.
Barış şimdi videonun açılışına koy kanka.
Hamam. Ödüm koptu var ya kanka, vücudum attı böyle ya.
Sağda.
Yakın.
Onu yakalarsak dönmeyelim. Smoke'ları daha düşmedim. Bir saniye arkadaşlar.
Çekil oradan.
Bravo Barış. Smoke'ları şimdi düştüm.
Bir T P daha var. Bir T P daha var.
Bir T P daha geldi. Uzun da öldü. Oynayın.
Birini ısırdı ha Mete orada. Oh yeah. Bir T P var. T P'yi vurdum.
B'yi vurduk.
Çok iyi.
Verdim ultiyi ya.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
İyi.
Aa, sol sol sol.
Gene side işi Hollow. Çok sıkıldım bu adamdan ya.
Lan kör orada.
T P geldi bir tane.
Bravo be. Vandalım vardı.
Abi C T geldi.
Nereye gittin oğlum?
Bravo. Kayo site'ın içinde.
Çok iyi.
Geri atıyor ya.
At abi.
Arka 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 herif. A'yı yürümüş ama.
Oğlum pompalıyla nereden vurdu? Burada bir yerden aşağıda falan.
Uzuna mı gitti bu?
Uzun da arkanıza dikkat edin. Uzun arkanıza dikkat edin.
Evet, Reyna arkamızda toprak.
Bana sağda smoke dikkat dikkat et.
Dikkat et, arkamız var.
Ama toprak bro nereye bakıyor? Site'da o.
Side işine ultiyi bas.
Huka'nın altında. Huka'nın altında.
Sen basma, sen basma, dur.
Bastı bile.
Hoppa. Kur
Aldı tamam.
Tamam güzel.
bombayı da kur. Bro para lazım, para para.
Backside var.
Bak bir tane Sage'i gördünüz mü?
Verdim abi. Gir.
E, lambaya adam girdi. Lambaya adam girdi.
Eyvah.
Ben açamadım şeyi.
Yedim ben bana.
Cloud orada Emre.
İki kişi var ya lamba.
Bir ananın amı kayo.
Sol iki, sol iki.
Ha siktir, vuramadım onu.
Oy
Toprak ne yalan attım var
Süper be.
bravo bravo bravo.
ya.
Evet bu
Gördün mü?
Sen nasıl bir yalancısın var ya.
arada var ya. Ben de gördüm.
Bu da benim buralarda.
Çok iyi tamam.
Benim buralarda bir yerde.
Aynen aynen.
Duyuyorum. Bana geliyor.
Toprak ultini at. At C T'ye ultini at. C T'ye amına.
Ya da, bana atma bro. <laughs>
<laughs> Evet dakika bir gol bir. Cem koşuyor yine.
Yani. Öyle bir şey var.
Geliyorum. Geliyorum. Double door'a ge- geçeceğim.
Bu çocuğu ya. Ama bitecek ya. Ananın.
Uzunda.
Çok iyisin lan.
Uzunda uzunda uzunda. Giriyor galiba.
Tamam, verdim flash.
Overheal aldı ha. Sola dikkat. Aynen solda. Yeah. C'de bir görüntü yok.
Mete şaka laka.
Var.
Şaka laka.
Yok artık.
İstiyor musun smoke? İstiyor musun?
Yok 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 atma atma.
Çok iyisin lan.
yüz bir Reyna.
Kaç abi ya.
Ya Reyna yüz bir.
kırk yedi Reyna.
Ay.
Ah lan.
Ee,
Kanka yüz seksen dönüp vuramama işi.
A girdi.
Tam bir geri zekalı bu Chamber ya.
Chamber sadece yalnız oynuyor ya.
Emre en kötüleri karşı takımın ya. Alırsın.
<laughs> Aga bak Mete böyle yapınca şey oluyor. Fazla bir yük biniyor kafaya.
Jinxliyor kanka.
Heyecan mı oluyor?
Aynen.
<laughs>
Lan kötü şimdi vuramazsak ne olur falan oluyorsun.
Jinxliyor direkt ya.
Vuramıyorsun ama.
Öl ya.
Lan ya. Kaçtığım yerde adam var ya.
Gelecek gelecek.
Buraya Heaven'a çıkıyorum.
Uy, bravo Oruç da.
İyisin.
Nerededir o?
Uzunda.
Uzun.
Uzunda.
Uzunda.
<laughs> Ananın
Nasıl?
Neymiş kanka
amıymış.
Şeyi yok ha.
ya. <chuckles>
Tereddütü yok. Uzunla şey. Beni smokelayabilir misin?
Attım smoke'unu.
Smoke'lar geldi buraya.
Koş. C T'den geldim.
Ya aptal ya. Soldaydı galiba abi.
İçeride. Tamam.
Öldü. Öldü öldü öldü. Claw öldü. Smoke düşeceğim
Bir
Double'a bakıyorum ben.
tekrardan.
mermi mermi dönmem lazım. İki mermi.
Duygu iyisin. Atma atma atma.
Onu da tuttursaydı bari amına koyayım.
Herif düz. Yaklaşın biraz. Domalak sana diyorum.
Düş abi. Bravo bro.
Düştüm smoke'ları oyna.
Ya benim reveal yine gitti aşağı.
Kesin lan. B koşuyor. Kapatacağım. Girme kapatacağım.
Aha Emre B T kaldın oradaki.
Girme. Çok iyisin lan.
Ah heaven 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 heaven.
Heaven'da.
abi havada vurdu beni.
Abi bu bizim Sage mi attı buraya?
Canaz. Dinkli. Dinkli.
kırk vurdum. Hani dinkliydi? Abi büyük yalan.
Dinkli. Valla
Bravo. Galiba Chamber C'de beyler.
O P mi?
Ah!
Oy.
<laughs>
Yalana bak.
Lan yürü artık Mete amına koyayım.
Reyna burada. Reyna burada.
Girdi. Smoke'un içine girdi Reyna.
Arka arka.
Canı çok az,
Kapatacağım orayı.
Öldü, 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 öldü.
tamam.
Oğlum Chamber'ın silah nerede lan?
City slowluyorum.
Uzun chamber, uzun bridge, uzun bridge, uzun bridge.
E, mermi değişiyorum.
Solda cepte sol.
Diğeri de garajda.
Kabide, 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 kabide.
Tam garajdaydı o.
Çok iyi.
Bence Mete sana gelir o.
Silah var burada.
Mete geri gel ki.
Vandal var.
Seyirler herhalde, paraları yok.
Yani bilmiyorum ya, bu manyak hepimizi de vurabilir ya. <laughs> Ben öyle bir şey hissettim kötü.
<laughs>
C T'ye geçti ama çıkarmadı hiç. Vallahi çok korkuyorum ya şu an. Umarım gelmez ama. <laughs> Clove hala yaşıyor. Clove öldü. C T Batu, Batu görecek, Batu görecek.
C T öldü, smoke. C T, C T, C T. altmış sekiz vurmuşum bu arada.
Girdi mi?
Oğlum beni nereden duydu da geldi bakıyor bu?
Öyle bro.
Bravo.
Yukarıda. S- sol yukarıda şeyde.
Chamber mı burada?
Çok iyi.
Öldü.
Oba.
Smoke'ları çekiyor. Smoke'ları düştüm.
Çok iyi, çok iyi. Kesin arkadan gelecekler bu arada. Flank şart.
Breach'te ulti var ha. Onunla da oynayabilirler.
Arkaya bakan var mı? Biri arkaya gitsin.
Aa şey vardı. C T'de şey. Jet'i gördüm galiba. Ya da Clove, Clove'du o.
Oğlum kör vurdu.
Long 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 C long bridge.
Tamam.
Bravo Barış Dayı. Sallandı.
C
Bu öldü.
Uz, uzun uzun uzun.
long bridge.
Ulti atacak diye bekliyorum. Tamam. Yemedim ben.
Çok
Yeah.
Bravo.
iyisiniz lan.
Double door kırılıyor.
Bir saniye.
Öleceğim.
Ben flash yedim ya.
Helal oğlum.
seksen vurdum. Bravo.
Bir tane daha C T var.
kırk.
Atladı ya.
Tamam ya, vakti yok zaten. Çok iyi oynadık bu arada lan.
Harbiden çok iyiydi.
Ana Jet'in o da şey C T'de.
Oha.
Arka var.
Onları çekiyorum yaptım Meteciğim, gördün mü?
Gördüm.
Oh!
Oğlum adam.
<laughs> Elimden silah gitti.
Adam.
Ka- sola git, sola sola sola.
Bir dakika, hocanın bir planı var. Aa orada lan. Duyu, duydun değil mi?
Dur dur şeyi çekti.
Nerede?
Ay.
Lan.
Oğlum.
Niye hareket ettin?
Kanka keşke oynamasaydım.
Burada şey attı ya, spell attı ya sağında.
Ben vallahi sağımı duymadım.
Harbi mi? Emreciğim daha iyi bir yalan uydurduysan duyalım.
<laughs>
<laughs> Altı buçuk milyarlık kulaklık çalışmıyor.
Slow'u ben
Amına koydum evladım.
Kanka benim yediğim flash'ı görmeyin ya bu arada.
Claw seksen.
Ha?
Alır ki.
solunda var. Kapıda var.
Diğeri de midde lan galiba.
Ne kadar nasıl köpek bir takım bu ya.
Bomba nerede?
Aa oraya geçmiş o fare.
Oyun B, oyun B.
Kanka birimin canı bir. Öldü.
Koşuyorum abi.
Oğlum Barış T P'den geri döndüm lan V L ile. Çok mantıklı değil mi?
Ben arkamı vurdum. O da öldü. Bro T P geldi amına T P. Deadlock'tu.
Bedroom girmiş olabilir. Xbox'a falan dikkat edin. Bedroom var, bedroom var, bedroom var. Deadlock bedroom.
Kutu arkası kutu.
Kutu da var, Xbox var. Bedroom kanka. Bravo.
Kanka bu senin arkadaş niye konuşmuyor ya?
E, gidiyorum ben sana.
Uf, iyisin lan Barış.
Ben onu tercümanlığını yapıyorum.
Short var. Uf, çok iyisin be. Bedroom iki. İyisin.
Atıyorum hamamı.
Okay bro. Bedroom, bedroom daha girmedi, sakin. İyisin.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Barış böyle lambaya gittim. Short yok galiba. Dönüyorum.
Bir düşman kaldı.